Profesörüm kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Yusuf, bugün karşınızda yeni bir Pantheon videosuyla beraberim abi.
Dost ya da düşman yok.
Bugün bayağı güçlüyüz.
Ölecekler ve kalacaklar var.
sekiz ikiyiz. Videoyu başlatayım derken ben bir kere öldüm açıkçası. Aa, ama onun dışında bir problemimiz olmadı abi. Bayağı öndeyiz. Şimdi Wit's End'imi bitirdim ben. Karşı Galio birazcık güçlü ve full bize oynuyorlar şu anda.
Tanrı'nın gölgesinde aradığım gücü içimde buldum.
Full ben tanklamak zorunda kalıyorum her şeyi. Heartsteel'ımızın olmaması biraz kötü oldu yani. Ama umarım bu Wit's End parasını çıkaracak şimdi hasarıyla.
Bana kucak açan tek şey var.
Abi eşleri güçsüz. Setleri birazcık güçlü. Setlerini kesmeye çalışacağım ben bu noktada. Aatrox'ları biraz mid. Aatrox'u arada böyle tokatlarız diye düşünüyorum. Onu zaten tokat manyağı yaptık abi lane'de. Üstüne bir de gittik. Galio'yu da güzel bir dövdük. Ama artık koalisyon kuruyorlar yani. Bizimle tek savaşamıyorlar.
İlahların zehrini tadan kişi tükürürcesine nefretle konuşur.
Karşımıza çıkamıyorlar yani şu anda. Geldim abi oraya. Geldim Galio'ya. Galio'yu arkadan sıkıştırdık. Arkadaşların nerede oğlum? Arkadaşların nerede? Arkadaşları burada değil. Arkadaşlar. Ve Galio'yu taktiğe kestik. Abi bu A D C'lerini de kesseydik iyiydi de. Demin zaten bir inceleme yaptık biliyorsunuz.
Savaş sanatı kalbinin atışını duymak, hayatta olduğunu bilmek demek.
O çok da önemli bir hedef değil. Onun için ölmeye değmez. Ama bu Thresh bu mal yapıyor. Bu ölmeye çalışıyor yani. Benlik bir durum yok. Ben ben gördüm yani isteğini hallettim sadece onun için. Orada ne oluyormuş öyle? Hemen bir milyon atlayışı atalım oraya. Bir şeyler oluyormuş. İkisine de tutturdum tabii ki. Yaparım ben öyle şeyler bazen. W'yu atamadan öldü abi adam.
İnsanlar zaten kendilerinde olan güç
Aa, sağlık olsun diyelim. Ne diyelim. Allah rahmet eylesin yani. Hop. Aldık seni de. Seni de aldık abi. Çok güzel gerçekten. Geri gidiyoruz şimdi koridorumuza. Gördüğünüz gibi harika gidiyoruz abi gerçekten şu an. Birazcık daha can almak istiyorum bu noktada sadece zaten de. Aa, şimdi itemlerimizi itecek abi burayı.
Yaralarımı gök kubbeye kazıyacağım.
Hop. Mike kardeşim de hangi koridora gideceğini bilemedi bir anda. Galio'yu topa yolladıklarına ben bir mid'e gittim. Dedim o bana mid mi kalmışlar. Nasıl yapabilirler bunu? Ne kadar kötü bir fikir dedim. O yakaladı vallahi çocuk. Ama tamam tamam onu, onu ölmeye değmez.
Beklenmesin.
Onu ölmeye değmez. Ben böyle iki tane <laughs> Soraka Seraphine bulmuşum kendime, çok güzel. Bu elemanı bir daha bir keselim mi abi? Kestik bir daha. Bir daha atamadı. Hepsini yazık, sağlık olsun. Şu Galio'yu bir keselim abi hemen. Hop, onun içinden. <laughs> Çok güzel oldu o da. Onu da almış olduk bir anda abi. İçiyoruz midden şimdi.
Zaferin çığlığı kan lekelerinde kayboluyor.
Çok güzel oldu abi. Kompumuz manyak bir şeymiş. Adamlar sur verdi zaten. Evet abi, maçın en güzel kısmını göstermiş oldum. Böyle kısa bir video oldu. Ee, daha kısa videolar atabiliyoruz zaten. Başka kısa video istiyorsanız beğenin. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum hepinize.